Jett Hoca'ya 2 dakika.
Devam et. Merhaba genç bilim insanları. Bugün vücudun süper hızlı çalışan bir başka sistemine giriyoruz. Erkek üreme sistemi. Hazırsanız kemerleri bağlayın. Başlıyoruz. Erkek üreme sistemi nerede? Bu sistem biraz ilginçtir çünkü bir kısmı vücut içinde, bir kısmı vücut dışında çalışır. Yani yarı gizli, yarı açık bir sistem diyebiliriz. Erkek üreme organları kimler? Bu ekip şunlardan oluşur: Testisler, sperm kanalı, salgı bezleri, penis. Hepsi birlikte çalışır. Tek başına kimse hareket etmez. Tam bir takım oyunu. Testisler, süper üretim fabrikası. Sperm hücreleri burada üretilir. İki tane testis vardır. Spermler minicik ama görevleri çok büyüktür. Sperm kanalı, hızlı geçiş yolu. Spermleri testislerden alır ve penise doğru taşır. Yani biyolojik bir taşıma hattı. Salgı bezleri, spermlerin hareketini kolaylaştıran salgılar üretir. Bu salgılar sayesinde spermler daha rahat ilerler. Penis, çıkış kapısı. Sperm ve idrarın vücut dışına atıldığı yapıdır. Vücudun dışa açılan kapılarından biridir. Süper Bilgi stüdyolarına bağlanıyoruz. Testisler, spermlerin sağlıklı kalabilmesi için vücut sıcaklığından yaklaşık 2-3 derece daha serin çalışır. İşte bu yüzden testisler vücudun dışında yer alır ve hava çok sıcak ya da çok soğuk olduğunda yer değiştirerek sıcaklığı ayarlayabilir. Yani testisler gerektiğinde vücuda yaklaşır, gerektiğinde uzaklaşır. Kısacası vücutta kendi termostatı ve kliması olan nadir bölgelerden biridir. Yaratılış mucizesi yine iş başında. Evet çocuklar, bugün erkek üreme sisteminin gizli yollarını öğrendik. Fabrikayı gezdik, çıkış kapısını bulduk. Unutmayın, vücudumuz müthiş bir makine ve biz onu tanıdıkça daha da hayran kalıyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Jett Hoca kaçar. Hoşça kalın.
Jett Hoca'ya 2 dakika.
Devam et.
Jett Hoca'ya 2 dakika. Jett Hoca'ya 2 dakika.